Merhaba sevgili Feygocular. Pokemon Ruby Destiny'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, sakinim, huzurluyum. Enerjim yerimde, enerjimi toplamaya çalıştım. Yani bazı günler öylesine halsiz oluyorum ki gerçekten video çekesim gelmiyor. Ama ona rağmen video çekmeye çalışıyorum. Yani bazı videolarda bu kadar enerjik olamıyorum. Şu an enerjimi toplamaya çalışıyorum. Kendime gaz veriyorum. Ee, yavaştan başlayalım arkadaşlar. İlk olarak geçen bölümde neler olmuştu? Hızlı bir şekilde konuşalım ama çok hızlı olmamız gerekiyor. on saniyemiz var. Ee, bir önceki bölümde arkadaşlar en son Tabuli kasabasının G M liderini yenmiştik. Tabuli kasabasında bir tane G M lideri vardı ve e, psikik Pokemon'ları kullanıyordu. Gardevoir ve Gallade kullanıyordu. ikiye iki savaş yapmıştık ve hiç zorlanmadan o takımı yenmiştik. E, Lugia ve Golem yenmişti yanlış hatırlamıyorsam. Hop ve Erol yenmişti. Ondan sonra arkadaşlar yolculuğumuza başlamıştık. Bayağı ilerlemiştik. Yolun ortasında şöyle bir karar vermiştik. E, bir tane efsane yakalayalım dedik. Ve Snow Point şehriydi yanlış hatırlamıyorsam. Snow Soft mu Snow Point mu öyle bir şehirdi. Ve burada e, bir tane mağara vardı. O mağarada ilerledik ve Suicune'la savaştık. Savaşmaz olaydık. Yani gerçekten Suicune'la çok erken karşılaştığımı düşünüyorum. E, yani acele ettim. Gaza geldim. Ve Suicune yani nazlı bir kız edasıyla yakalanmadı. Ya of istemiyorum, topuna girmek istemiyorum tamam mı? Tarzında şeyler yaptı. Ben de tamam dedim, sakin ol. Ondan sonra Tarkan'ını kaybettik arkadaşlar. Tarkan'ın vefat etti. Ne yazık ki rahmetli oldu. Rahmetli olacağı belliydi dedi bazı arkadaşlar ve takımda büyük ihtimalle en sevilmeyen Pokemon Tarkan'ındı arkadaşlar. Ee, Tarkan'ı da kaybettik ve ona rağmen Master Ball'umuzu kullanmak zorunda kaldık. Suicune'u yakalamak için oldukça zorlandık. Yani bayağı yorucu bir bölümdü geçen bölüm. Ben artık bıkmıştım yani sonlarına doğru. Artık yeter, şu lanet olası Pokemon'u yakalayalım diyordum. Ee, onun dışında daha bir şey demiyordum yani arkadaşlar. Şimdi bu bölümde bölüme başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Geçen bölümün sonunda arkadaşlar takımda değişikliğe gideceğim konusunda e, bir oylama yaptım. Yani değişikliğe gideyim mi gitmeyeyim mi? Rutin ve fark arasında bir oylama oldu arkadaşlar. <clears throat> Rutin şunu savunuyordu. Rutin olsaydı eğer arkadaşlar takıma yeni bir Pokemon ekleyecektim ve bırakacaktım. Fark olsaydı eğer, fark seçilmiş olsaydı farkta da takımdaki üç Pokemon'u değiştirecektim arkadaşlar. Ee, yorumlarınıza bakınca yani adil şekilde saymaya çalıştım. Ona rağmen bazı arkadaşlar hashtag falan koymamış. Bazılarını affettim, bazılarını affedemedim. Yani bazı yorumları geçersiz saymak durumunda kaldım. Ve benim sayımıma göre e, rutin otuz dokuz oy almış ve fark seksen yedi oy almış arkadaşlar. Katılımlarınız için, değerli yorumlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ve oylamanın sonucunda yani fark açık açık ara kazanmış ve ben takımdaki Pokemon'ları kastım arkadaşlar.
Evet, ilk olarak takıma kurbanı aldım arkadaşlar. Kız kaçıranı takımdan attım ve kurbanı almak zorunda kaldım. Neden? Ee, yani bu tamamen keyfine bir değişiklik oldu ama onun yanında çok ekstra bir özellik vardı. Ampharos, yani kurbanı seçmem için. Thunder Wave saldırısı biliyor abi. Belki kız kaçıran da Thunder Wave öğrenebiliyordur. Ama şimdi işte yok efendim saldırı değiştir, şunu yap, bunu yap. O, o hareketlere girmek istemiyorum. Yani Thunder Wave'im olursa ileride Pokemon'ları daha kolay yakalayabilirim. Onun dışında Thunder Punch gibi çok güzel bir saldırısı var. Cotton Spore var. Rakibin hızını düşürüyor. Ve Light Screen var. Yani kız kaçırandan da çok farkı yok ama yine de güzel bir Pokemon. Yani çoğu kişi zaten e, Ampharos'u takımda istiyordu. Ben de Ampharos'u takıma aldım abi. Onun dışında yeni Pokemon olarak Erol zaten takımda. Yeni Pokemon gelmedi Erol'un yerine. Feraligatr takımda. Suicune'u takıma almak isterdim ama benim kendime koyduğum şöyle bir kural var. Ee, Suicune toplam elli level arkadaşlar ve benim Pokemon'larımdan birisi elli level'a ulaşmadığı için Suicune'u takıma alamam. Adaletsiz bir yöntem olur. Yani ben bir Pokemon'u elliye kasarsam o zaman Suicune'u alabilirim abi. Ee, o, o yüzden Feraligatr takımda arkadaşlar. Hop da takımda. E, son iki yeni Pokemon'u göreceksiniz. Şimdi Zaugur'u aldım arkadaşlar. Magmar'ı aldım. Neden Magmar'ı aldım? Neden Pyro'yu çıkarttım? Bundan da bahsedeyim. Ee, ilk olarak zaten çoğu oyunda takımda Pyro'yu kullanıyorum. Yani Charizard kullanıyorum. Farklılık görmek istedim. O yüzden Magmar'ı aldım. Ve diğer yönden de arkadaşlar elektriğe karşı çok zayıftık. Ee, yani Charizard uçan türü bir Pokemon olduğu için ve yanında bir de Hop vardı. Hop da uçandı. Yani Lugia da uçandı. iki oldu. Ve üçüncüsü de Feraligatr. Yani üç Pokemon'um elektrikten çarpı iki yiyordu. O yüzden Pyro'yu çıkarmak istedim ve Zaugur'u almak istedim. Mag Magmar'ı almak istedim arkadaşlar. Yani sonuçta elektrikten çarpı iki yemiyor. Saldırılarına bakacak olursak Smoke, Flamethrower, Smoke Screen ve Sunny Day saldırıları var. Fena değil. İleride bunu daha iyi yaparız arkadaşlar. Zauggur da böyle ve Flame Body'si var. Çok güzel bir yetenektir kendisi. Ve son olarak da Heli aldım arkadaşlar. Sneasel'ı aldım. Ee, bu da Tarkan'ın yerine geldi. Hayalet Pokemon'u almak isterdim ama canım istemedi. Ee, belki yani çok mükemmel bir şey değil abi. Çok mükemmel bir Pokemon değil Sneasel. Ve e, bu oyunda arkadaşlar karanlık ve buz türü saldırıları special olarak geçtiği için ve ve e, konuşamadım. Sneasel'ın special atağı çok düşük olduğu için Sneasel bize sıkıntı yaratabilir ama hızıyla, yok efendim başka şeyleriyle bu açıkları kapatmaya çalışacağım. Yani ben takımda Sneasel kullanmak istiyorum öylesine. Takımda kalmasını istedim. O yüzden Sneasel'ı aldım arkadaşlar. Umarım Sneasel'ın başına bir şey gelmez. Yani çok e, biraz tekinsiz bir ayakkabı Sneasel ama bakalım şu an takımın yeni hali böyle. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi maceraya atılacağız. Hop'a Fly öğretmek zorunda kaldım. Hop biraz H B Hop konuşamadım. Hop biraz H M kölesi olmak zorunda kaldı. Maceramıza başlayalım abi.
İlk olarak Retazo şehrine gidelim arkadaşlar. Buradan Tabuli kasabasına yürümek zorundayım. Ne yazık ki uzun bir yolculuk olacak. Ayrıca buradan buranın marketinden bir şeyler almam gerekiyor. Kesinlikle bir şeyler almalıyım. Yani top falan alayım abi, ne olur ne olmaz. Başka şehirden alacağız o zaman, yapacak bir şey yok. Yeşil Vadi'ye gidiyorum. iki dakika, Yeşil Vadi'den alabiliyor muyuz? Burada bir tane Pokemart var arkadaşlar. Yeşil Vadi'ye geldim. Buradaki Pokemart'tan Ultra Ball almam gerekiyor. Yani lazım abi artık. Evet, Ultra Ball alıyorum arkadaşlar. Kaç tane alayım? Hepsi gitmişti. Bütün paramı harcayayım mı? Ne yapayım? kırk tane alayım en azından. Param kalmayacak yemin ediyorum. Tamam, kırk tane Ultra Ball aldım arkadaşlar. Umarım parayı tekrardan kasabilirim. Yani bayağı fevri davrandım ama Poketop'um kalmadı. Yani ne yapabilirim? Hopla tekrardan Retazo şehrine uçuyorum. Ve buradan da arkadaşlar artık yeni yollara gideceğiz. İki tane yol vardı. Bir tanesi güneşli bir yoldu. Diğeri de farklı bir yoldu. Şu an o yollarda neler var neler yok incelemek durumundayım arkadaşlar. Yani bu arada oyunda dive almam gerekiyor ama nereden alacağımı gerçekten bilmiyorum. O dive'ı yakın zamanda bulmam gerekiyor arkadaşlar. Buradan çıkabilecek miyim acaba? Tamam. Last Pet'ten ilerliyoruz arkadaşlar. Hemen e, bir tane şey kullanmak istiyorum. Repel kullanmak istiyorum. Repel'im nerede benim? Bir tane süper repel kullandım. Yemin ediyorum hiçbir Pokemon oyununda ben bu kadar fakir kaldığımı hatırlamıyorum. Bu oyunda fakir kaldık ya. Evet, buradan aşağı yardıracağız arkadaşlar. Tabuli kasabasına tekrardan yürümemiz gerekiyor. Oraya uçamıyoruz sanıyorum. Hay anasını satayım. İlla etrafını dolanacağız dağın ya. Böyle bir yol yok ya. Böyle bir yol yok abi. Neyse, başa gelen çekilir abi. Gidiyoruz yani. Hadi bakalım. Bu arada çok yakın zamanda gerçekten kanala bir vlog gelecek. Dark Souls'ta da bahsettim ama Dark Souls kanalda az izlenen serilerden biri olduğu için Ruby Destiny'de de, e, Ruby Destiny serisinde de bahsetmek istedim arkadaşlar. E, vlog videosunda bayağı çeşitli şeylerden bahsedeceğim. Yani konsepti, sosyal medya hesaplarımız, işte yaz için planlarımız, e, buluşma, İstanbul'da buluşma yapacağım. Projelerimden falan bahsedeceğim arkadaşlar. E, kanalda yeni sistemlere geçilecek, onlardan bahsedeceğim. Bahsedeceğim de bahsedeceğim yani. Abi Tabuli kasabası neredeydi ya? Varabilecek miyiz acaba? Buradan yardırıyorum arkadaşlar. Tabuli kasabasına doğru gidiyorum. Bayağı karışık yerlerden geçmişim. Buradan aşağı inince sanırım varıyoruz. Siyampet'e vardık. Abi çekilir misin? Tamam, Tabuli kasabasına vardık arkadaşlar. Burada pek bir işimiz yok. Yani buraya uçamamız. Ben neden konuşamıyorum? Buraya uçamamamız çok kötü.
E, Tabuli kasabasının ilk başta şuradaki yoldan gideceğim. Sonra diğer yoldan giderim abi. Burası güneşli bir yol ve parlıyor. Bakalım burada neler var. Hep birlikte göreceğiz. Bu yolun adı ne abi? Silk Path. İpek yolundayız arkadaşlar. Bakalım İpek yolunda güzel bir Pokemon yakalayabilecek miyiz? Dolaşalım. Burada bir şey yok gibi. Bakalım Repel'in etkisi bitti. Ben yine de basayım abi, ne olur ne olmaz. Yani son anda Pokemon yakalamak istiyorum artık. Bu arada Suicune'u aslında kullanamam çünkü o mağaradan başka Pokemon yakalamıştım. Yani biraz kendi koyduğum kurallara ihanet etmiş gibi olurum. Waterstone bulduk arkadaşlar İpek yolunda. Gerçekten İpek gibi yol parlıyor. İpek parlar mı bilmiyorum. Evet, burada bir ev var arkadaşlar. Bakalım bu ev kimin eviymiş? Ash, burada ne arıyorsun? Crash? Ben yorulduğum zaman genellikle burada takılırım. Bu arada senin bu H M'yi almanı istiyorum. Bu dive'ı içeriyor. Ben çoktan kendi Floatzel'imi öğrettim bile. Sen de bunu kullanabilirsin diyor ve bize e, dive'ı veriyor arkadaşlar. Çok güzel. Ash'ten dive'ı aldık. E, surf kullanırken e, suyun karanlık kısımlarını fark etmişsindir. Dive kullanarak suyun derinliklerine inebilirsin. E, ve yukarı çıktığında tekrardan dive kullanabilirsin diyor. Bazı yerlerde bazı yerlerde suyun yüzeyine çıkamazsın ama diyor. Ash bize böyle bilgiler verdi ve masaya oturdu. Cinnabar Adası'nın güneyinde bir tane yeraltı mağarası olduğunu duydum diyor. Kaptan Stern'in e, deniz altlarından birisi orada diyor. Bir yeraltı mağarası. Oralarda nadir Pokemon'lar olabilir. Orayı daha sonra kontrol edeceğim. Ash'in evinde neler var abi? Wow, bu gerçekten e, Ash'in çok garip kaya ve taş koleksiyonu var. Brock'tan almış olmalı. Tamam. O, acaba Steven'ın yerine koydukları çok belli ama insan bunları değiştirirdi anasını satayım. Ash'in kaybolmuş hayallerini koysalardı daha iyi olabilirdi. Neden burası rastgele parlıyor bunu da çözebilmiş değilim abi. Aa, T M on sekiz buldum arkadaşlar. Gizli bir item buldum. Çok güzel, çok güzel. Burası nereye gidiyor? Ateş mağarası. Ateş mağarasına girelim. Rastgele dolaşıyoruz abi. Hayda. Ben e, Pokemon'larımı burada kasmak gerçekten çok hoş bir şey. E, savaşmak ister misin? Tamam gel abi. Seninle savaşalım, bir kendimize gelelim. Bakalım ne, neleri var. Ee, Azumarill var arkadaşlar. Ateş mağarasında Azumarill. Güzel yani, mantıklı, onu kasması gerçekten mantıklı. Thunder Punch yapacağım abi. Thunder Punch'ı başa alıyorum. Yani Thunder Wave olması çok güzel. İleride Pokemon yakalayacağımız zaman gerçekten çok fena rahat edeceğiz arkadaşlar. Yani bir Thunder Punch'la Azumarill'in işini bitirdim. Kendisi kırk level'da. Kurban X P'sini aldı. Ve Veronica'nın işini bitirdik arkadaşlar. Benim, beni bitirdin, beni yedin diyor. Parçalarım.
Bak yine rastgele bir yerler parlıyor. Delireceğim ya. Bir ama İpek yolunda bir Pokemon yakalayalım. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Ondan sonra Ateş Mağarası'na gireriz arkadaşlar. Bir de Tabuli kasabası başka bir yola ayrılıyordu. Oraya da gireceğim. Pokemon çıkacak mı yoksa polis mi çağırayım? Ha? Repel'in etkisi bitti. Karşımıza çıkan Pokemon ne? Ne? Bakalım. Ha, Vulpix. Abi bir sürü ateş Pokemon'um var ama ya. Vulpix. Gerçekten seni yakalamak isterdim ama güneş ışınları çok güçlü arkadaşlar. Fight ne yapabilirim diye bakıyorum. İlk olarak bir Thunder Wave atalım. Vulpix'i çarpalım. Yani ileride ateş Pokemon'u kullanmak zorunda kalırsam belki Vulpix'i alırım. Confuse Ray attı bize. Pokemon değiştireceğim için sıkıntı yok abi. Tamam. Thunder Punch'la buna tek atarım ve tek vuran saldırım Thunder Punch. Ee, Pokemon değişikliğine gitsem iyi olacak abi. Ee, kimi çıkartabilirim? Heli çıkartacağım. kırk yedi level kendisi ve tek atmamaya çalışacağım arkadaşlar. Yani Hel garip bir seçenek. Gerçekten special atağı çok düşük ve ama saldırıların çoğu special. Tamam. Güneş ışığı şey yapmaya devam ediyor. Quick attack vuracağım. Bir tane arkadaşlar, umarım tek atmam. E, canının büyük bir kısmını götürdüm. Imprison yapmaya çalıştı. İşe yaramadı. Güneş ışığı güçlü. E, topu sallıyorum abi. Ultra Ball'u sallıyorum. Bakalım yakalayabilecek miyiz Vulpix'i. Gel bakalım babana. bir, iki, üç. Tamam. Vulpix'i yakaladık arkadaşlar. Yani dokuz kuyruklu tilki olduğu için ismini ne koyacağım çok belli aslında. Adını Kurama koyacağım arkadaşlar. Ee, bu da takıma katıldı. Benim zamanımda bir tane Growlithe'ım vardı. Bak seri çok hızlı ilerlemiş. Aslında haftada bir geldi. Bazen hiç gelmedi ama Growlithe'ı unuttum bile. Adını ne koyduğumu bile hatırlamıyorum. Gerçekten çok kötü bir eğitmenim. Ateş mağarasına girebiliriz arkadaşlar. Burada da bir Pokemon yakalayabiliriz ama şu an yakalamayacağım. İlk olarak bir tane Repel kullanacağım. İlerleyelim bakalım daha nerelere varacağız burada. Bir tane daha eğitmen var. Kimi kasayım? Feraligatr'ı kasmaya devam edeyim ben. Gel bakalım. Oo, aa, Krona geldi. Bliss'in kankası. Oo Crash selamlar. Uzun zaman oldu. Nasılsın? Ben Bliss'te neler olduğunu biliyorum. Ee, o yüzden nasıl denir bilmiyorum ama onu kurtardığın için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu arada Crash, ben Morient şehrine gidiyorum. Ama ileride e, yolu kapatan Pokemon'lar var. O yüzden geçemiyorum. Hmm, ne yapmalıyız? Hangi Pokemon kapatıyor abi? Bu ne? Ananı satayım. Entei. Grar. Abi Entei çıktı karşımıza. What the fuck? Entei ile savaşmak zorunda kaldık. Oğlum. Kardeşlerin intikamı kırk level çıktı bu da. Vay anasını satayım. Bak bunu da takımda kullanabiliriz Magmar yerine ama ben Magmar'ı daha çok seviyorum abi. Abi şu an gerçekten hayretler içerisindeyim. Yani Entei'nin burada çıkmasını beklemiyordum. Yani kadın dedi ben Snorlax falan uyuyor zannettim. Entei çıktı karşımıza aniden. Yani Suicune'dan sonra bir de bununla uğraşacağız abi.
Ne yapabilirim diye bakıyorum. İlk olarak kurbanı çıkaracağım. Thunder Wave yapacağım abi. Aynı hataya bir, aynı hataya bir daha düşmeyeceğim ve Entei'yi buradan yakalayacağım. Yakalarsam bunu kullanabilirim aslında. Magmar'a bir şey olursa. Umarım olmaz. Çünkü Magmar'ı gerçekten seviyorum. Thunder Wave yapıyorum abi Entei'ye. Entei'yi çarptım. Bakalım Entei bize ne yapacak? Paralyze olduğu için vuramıyor. Şu an Magmar'ı çıkartabilirim abi. Ee, yarım vuracaktır ateş saldırıları Entei'ye. Evet, Ember attı bize, o kadar fazla vurmaz bebeğim. E, e, dokuz canımızı falan götürdü. Bakalım ben ona ne kadar vuracağım. Yani tek atmamı beklemiyorum ama. Çeyreğini götürsem kafi. Tamam, çeyreğini götürdük zaten. Bir tane daha Ember attı bize. Yani kırk level Entei halen daha Ember mı biliyor abi? Gerçekten mi? Bu bir şaka mı yani? Tamam. Acaba burası G M'e giden yol mu? Bir tane daha Flamethrower attık. Canının çok az bir kısmı kaldı. Bir tane daha Flamethrower atarsam çok az bir canı kalır diye tahmin ediyorum. Umarım ölmez. Umarım ölmez. Dur. Tamam. Güzel. Leer yaptı. Defansımızı bir kademe düşürdü arkadaşlar. Artık çantamdan topumu kullanabilirim ve Entei'yi yakalamaya çalışabilirim. Umarım Suicune kadar uğraştırmaz arkadaşlar. Bakın bunu çarptık. İyi ki Ampharos'u almışım ya. bir, iki. Ah yapma ama ya. Başladık yine anasını satayım ya. Başladık yine. En azından iki kere sallandı abi. Suicune'u gördünüz yani. Gerçekten uğraştırdı. Hadi koçum hadi. Cibili cibili şak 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 şak. Hadi yavrum bir daha vur. Abi yapma ya lütfen. Yine olmasın ya. Leer'ına tüküreyim hadi ya. En azından Pokemon öldüremez bu ya. Abi Ultra Ball'larım harcansın istemiyorum. Bak param kalmadı. Fukara kaldık. Anasını sattım çocuğu. Bir. Abi. Kanser başlıyor galiba. Kanser başlıyor galiba. Abicim lütfen yakalan. Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim, uğraştırma. Bak kaç bölümdür aynı şey ya. Aa lütfen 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 lütfen. Hadi abi hadi. iki üç topu halledelim şu işi ya. Yakalan. Hayda sen ne inatçı çıktınız sizin. Roar yapmaya çalıştığı işe yaramadı. Abi genetiğinizde mi vardı? Geniniz mi bozuk anlamıyorum ben sizi ya. Ben sizi anlamıyorum ya. Hay anasını sattımın çocuğu hadi yakalan ya. Ember atıyor halen daha salak salak bana ya. Ember'la benim işimi bitiremezsin ki. Abi lütfen yakalan hadi lütfen uğraştırma ya. Videoyu bitirme yani. Bir. <laughs> Vuracağım ölecek, ondan korkuyorum sevgili arkadaşlar. Vuracağım ölecek gerizekalı. Öl de istemiyorum Entei'cim, lütfen yakalan hadi ya. Hadi ya. Hay ben senin kalıbına tüküreyim Entei gibi ya. Roar yaptı. Savaş bitti. Gerçekten mi? Abi adam kaçtı. Ee, gitti oğlum adam. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. E, herif kaçtı gözlerimizin önünden. E ben nereye gideceğim şimdi? Hey bekle. Krona geldi. Sen çok kabasın. Ee, yolu, yolu kapayan Pokemon'un gittiğini bana bildirmedin bile.
Ama her neyse, yolu temizlediğin için teşekkür ederim. Şimdi bayanlar önden. Ah, amma konuşkan bir kız ama. Hey, bunu duydum. Ops, özür dilerim. Gerçekten yani cinsiyetçi bir de anasını satayım. Abi şimdi yalan mı oldu Entei? Morient kasabasına geldik. Entei gerçekten yalan mı oldu? Ben orada kaldım yani halen daha. Yani bir roar yaptı diye bizden kaçtım yani. Bu mu? Olay bu mudur yani? Çok saçma lan. Vallahi adam gitmiş gençler. Yapacak bir şey yok abi. Umurumda değil yani. Ben elimden geleni yaptım. Yakalanmasa da olur ama ger- gerçekten genetikleri bozuk ya. Bu Entei'lerin hepsinin genetikleri bozuk yani abi. Bakalım Morient kasabasında neler var. Biraz da burayı dolaşalım arkadaşlar. Repel'in etkisi bitti. Bitsin, sıkıntı yok. Yeni bir kasabaya geldik. Selamlar. Bir eğitmenin hayali Pokemon ustası olmaktır ve bazıları koordinatör olmayı planlar. Ben pompon kız olmaya karar verdim diyor. Sen ne diyorsun? Hey, adın ne? Oo, bu gerçekten hoşmuş. Benim adım Kiri. Annem ve babam bana böyle bir isim verdiler. Onlar bunu dilemişler. Sen de bunlardan birini alabilirsin. Bize Kelpsy Berry verdi. Boş. Yeter, istemiyorum senin berilerini Kiri. Evet, burası galiba son G M'in olduğu yer olabilir abi. Pokecenter'a girelim. Pokemon'larımızı iyileştirelim abi. Abi ya, Entei'yi kaçırdık. Anasını satayım böyle işin ya. Krona bu şehrin G M lideri gerçi... Oğlum böyle bir mindfuck yok. Sen ne ara G M lideri çıktın lan? Oha! Ohe! Çüş! Oğlum bu nasıl G M lideri çıktı? O yüzden bize o kadar atar yaptı demek. Krona bu şehrin G M lideri oldukça güçlü bir eğitmendir. O Gento bölgesinin gerçekten en iyisidir. Ama Elite Four, Elite Four Krona'dan daha güçlüdür. Onlar ne kadar güçlü olabilir? Hayda hocam. Ne olursa olsun, nerede olursa olsun ve ne olursa olsun ben her zaman Pokemon'larımla arkadaş kalacağım. Çünkü Pokemon'larla olmak çok güzel. Tamam. Anlıyorum. Sen ne diyorsun? Tahmin edeyim, sen Krono ile yüzleşeceksin. Gerçekten mi? Sen gerçekten cesursun. Evet. Beğenemedin mi? Şu an girmeyeceğim abi Krona'nın yanına. Burası yeni bir yola çıkıyor. Burası nereye çıkıyor? Buraya biraz da burayı dolaşalım. Morient kasabası bir volkanın ayağına kurulmuştur. Eğer çevreye bakarsan e, çevrede dağların kocaman duvarlarını görebilirsin. Yani bu da bizi şeylerden, yıldırımlardan falan koruyor diyor. Öyle değil mi falan filan boş yapıyor. Buraya girelim abi. Burada ne var? Yaşlı bir teyze var. Pyre Dağı. Orada iki tane küre var. Onları biliyor musun? Evet. Evet, bu yan yana duran iki küre.
Onların yan yana durması gerçekten rahatlatıcı. Tamam, bay bay teyze. Gerçekten boş yaptın. Sus ve küreleri okşamaya devam et. Sen ne diyorsun? Barboach adlı Pokemon'u biliyor musun? O Retozo şehrinde nadiren bulunur. Onu gerçekten çok seviyorum ve gerçekten büyük kalın bir Barboach istiyorum. Benim kardeşim Shroomish'in daha büyük olduğunu söylüyor ama o yanlış. Herkes Barboach'ın daha büyük olduğunu bilir. Hey, Barboach'ın var mı? Lütfen bana göster. Yok, bay bay. Tamam. Bulursan bana göster diyor. Shroomish'i biliyor musun? Tamam tamam. İkiniz de boş yapıyorsunuz. Biri Shroomish görmek istiyor, biri Barboach görmek istiyor. Size yok abi. Eş göstersin size. Ama eşin Barboach'ı bayağı küçükmüş, öyle duydum. Neyse, ilerleyelim abi. Burada ne var? Burada boş bir ev var arkadaşlar. Buradan bir yere gidebiliyor muyuz? Biraz da buraya dolaşalım. Burası nasıl bir şehir ya? Pokemart'ı bulduk. Bir dayı var. Hey, sen gerçekten Morient'e kadar bu kadar yol mu teptin diyor. Sen gerçekten normal bir turist değilsin diyor. Bu, bu seni olağan dışı bir turist yapar diyor. Teşekkür ederim dayı. Boşladığın için gerçekten teşekkür ederim. Siz ne diyorsunuz? Morient ve Pyre Dağı arasında bir bağ olmalı. Ee, benim arkadaşım bir laboratuvarda bu konu hakkında araştırma yapıyormuş. Bye bye. Benim abim deniz hakkında çalışır. Gerçekten mi? Abin hiç ilgimi çekmedi. Teşekkür ediyorum. Abi gerçekten bu kadar boş bir şehir mi burası ya? Ben gidiyorum. Görüşürüz. G M lideriyle şu an yüzleşmeyeceğim. Daha yapmam gereken işler var arkadaşlar. Yani bölümün sonuna doğru belki buraya gelirim. Çünkü birkaç tane bilgi edindik. İlk olarak Tabuli kasabasının diğer tarafına gideceğiz. Ondan sonra <clears throat> Ondan sonra Cinnabar Adası'nın güneyindeki bölgeye dalacağız arkadaşlar. Dive kullanarak. Ondan sonra G M'le yüzleşmeye geliriz. Acelesi yok abi. Abi Entei'yi nasıl kaçırdık ya? İlerleyelim, ilerleyelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Abi Entei ya başka bir yerde acaba başka bir yere geliyor mu? Tamam, buradan da çıktık arkadaşlar. Yine bir yerler parlamaya devam ediyor. Böyle ben psikodelik oldum ya. Parlamayın oğlum. Parlamayın lan. Yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan Tabuli kasabasına geldik. Şimdi Tabuli kasabasının diğer kısmından çıkacağım dışarı. Bakalım orada neler var. Bir de bu tarafa bakalım. Önemli bir şey yoksa. Aa, burada Ash'le karşılaşmıştık galiba. Burası bir yere gidiyor ama. Nereye gidiyor? Bir balıkçı var. Selamünaleyküm. Burası çok sıkıcı. Ee, yani su dışında bir şey yok falan filan, boş yapıyor. E buradan bir denize dalalım abi. Bakalım denizde neler var. Burada bir yüzücü var. Yüzmek gerçekten iyi hissettiriyor. Yapıyor bize. Repel'in etkisi bitti. Bir tane daha repel kullan abi. Biz şu an neredeyiz onu da bilmiyorum. Burası kapalı bir alan mı?
Burası nereye gidiyor abi? Burası ormanın başka bir kısmına gidiyor. Tabuli kasabası olarak geçiyor. Ananı satayım, Mew mi? Abi yapma lan, yapma lan. Mew gelirse alırım. Vallahi yakalanırsa alırım ama level yüksektir. Mew kaçtı. Ay anasını satayım. Böyle efsanelere tüküreyim ben ya. Efsanelere tüküreyim ya. Önüne gelen kaçıyor. Bir de bunların yerini hatırlamak gerekecek. Anasını satayım ya. Kaçmayın oğlum. Yordunuz beni dostlar, yordunuz. Aşağı doğru gidelim. Repel'in etkisi bitti. Bir tane daha kullan o zaman. Bir tane daha repel kullan abi. Bir tane daha repel kullandım. Aşağı doğru iniyorum. Buradan çıkamıyoruz sanırım. Buradan bir yere gidebiliyor muyuz? Lost Sea denilen bir yere geldik arkadaşlar. Kayıp deniz. Kaybolacak mıyız burada? Abi sen kayboldun mu? Neden buraya kayıp deniz dediklerini bilmiyorum diyor ve bizimle savaşa başlıyor. Çok güzel bir savaşma nedeni, teşekkür ederim. Carvanha çıkardı. Bizde Feraligatr Reis var. Ee, slash yapıyorum arkadaşlar. Normal türü bir saldırı. Tekliyor muyum? Tekliyorum. Evet. Carvanha'nın işini bitirdik. Rough Skin yüzünden canımız gitti. Çok az. altı yüz yirmi bir X P aldık arkadaşlar. Sıradaki Pokemon neymiş bakalım. Tekrardan bir Carvanha. Buna da slash yapıyorum. Ee, yine Rough Skin'den canımız gidecek ve büyük ihtimalle tek atacağız. Kritik vurma ihtimali yüksek olan bir saldırı. Slash. Yani çok çeşitli yerler açıldı oyunda arkadaşlar. Yani nereye varacağımızı gerçekten bilmiyorum. Kestirmek zor. Hangi efsaneyle karşılaşacağımızı kestirmek zor. Karşımda bir tane Wingull var. Ona da slash yapıyorum. Ve onun da işini bitiriyorum sevgili dostlar. Evet. Tamam, Feraligatr Reis şey yaptı. Gibi oturuyor bu abi de ya. Bakalım Kayıp Deniz'de ne var? Ben çok merak ediyorum. Buranın sırrını öğrenmek istiyorum. One Piece mi var oğlum buranın sonunda, ne var yani? Bir mağara var. Kayıp Deniz olarak geçiyor. Halen daha buradan dalıyorum abi. Bence waterfall falan çıkacak karşımıza. Halen daha Kayıp Deniz'deyiz. Abi kaybolmak istiyorum. Oğlum bir şey yok burada. Ha, şuradan gidiliyormuş. Hocam nereye varacağız? Bir sürü mağara var lan. Ne, nereye gidiyor lan burası? Acaba bir labirent mi? Sonsuz bir labirent mi? Genjutsu'ya mı düştük?